Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün harika, gösterişli bir kurabiye tarifi paylaşacağım. Oldukça basit ve pratik. Hemen hemen herkesin yapabileceği harika bir lezzet. İlk önce kabımızın içerisine margarinimizi alıyoruz. Sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Pudra şekerini, nişastayı ve unumuzu da ekleyerek ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Malzemeler kısmı bu videonun altında yer alacaktır. Dilerseniz oraya da göz atabilirsiniz. Güzelce yoğurduktan sonra yarısını başka bir kabıma alarak kakaomu ilave ediyorum. Tekrar güzelce yoğuruyorum. Kıvam ve dokuları bu şekilde olacak. Mandalina büyüklüğünde parçalar alarak rulo şeklinde ince olacak şekilde yuvarlıyorum. Ve bu şekilde diziyorum. Bir beyaz, bir kahverengi. Beyazın üstüne kahverengi gelecek şekilde, kahverenginin üzerine de beyaz gelecek şekilde şerit şeklinde yaptığım hamurlarımı ekliyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsime ince olacak şekilde dilimleyerek bu şekilde yapıyorum. Dilerseniz bunu 3-4 kat şeklinde de yapabilirsiniz. Ben göstermek amaçlı tekrar sizlere bu şekilde sunmak istedim. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırına veriyoruz. 17 dakika kadar pişiriyoruz. Onlar pişerken ben diğer taraftan kalan hamurlarımı tekrar farklı yine bir sade, bir kakaolu, bir sade şeklinde bu sefer 3 şerit halinde yapıyorum. Onu da tekrar size sunmak istedim. Ama en gösterişli olan bu son yaptığım üründü. Tekrar elimle düzleyerek dilimliyorum. Bu şekilde daha güzel oldu. Böyle de deneyebilirsiniz. Kurabiye tarifim bu şekildeydi. Soğumaya bırakıyorum. Daha sonra dilediğiniz zaman servis edebilirsiniz. Eğer ki bu videomu sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.